Taylar start hakem emrine girdi. Start verildi ve Mimar Sinan koşusu başladı. Orta kulvarda 2 numaralı Aeneas öne doğru geliyor ve farkı 1,5-2 boya kadar çıkartıyor. 2 numaralı Aeneas uzak farkla liderliğini koruyor. 4 numaralı Exodia onu izliyor. 7-8 boy kadar gerisinde 3 numaralı Coşandere, onun 5 boy gerisinde 5 numaralı Green Manor. Sağrısında orta kulvarda 6 numaralı Radical King. Daha sonra 7 numaralı Starfist 4-5 boy kadar geride 8 numaralı Transakustik. 1,5 boy gerisinde 9 numaralı Zev. Daha sonra 1 numaralı Adonis sırasıyla son viraja doğru yaklaşılıyor. 2 numaralı Aeneas koşunun lideri, yine uzak farklı önde. Farklar biraz azalmaya başladı. 4 numaralı Exodia onu takip ederken 4 boy gerisinde 3 numaralı Coşandere, 2,5 boy kadar geride orta kulvarda 6 numaralı Radical King, hemen içinde 5 numaralı Green Manor, 2 boy gerilerinde 7 numaralı Starfist, onun 2,5 boy gerisinde 8 numaralı Transakustik, daha sonra 9 numaralı Z ve 2 boy gerilerinde 1 numaralı Adonis sırasıyla son 600 metreye girildi. Farklar azaldı. 2 numaralı Aeneas liderliğini korumaya çalışıyor. 4 numaralı Exodia ve 3 numaralı Coşandere farkı azalttılar. Daha geriden dış kulvardan 9 numaralı Zev'in, 8 numaralı Transakustik'in, orta kulvardan Green Manor'ın, en iç kulvardan da 1 numaralı Adonis'in ataklara son 400 metreye girildi. Green Manor geldi dışarıdan. Zev içeriden, Adonis en dış kulvardan. Transakustik atak yapıyor. Son 300 metreye girildi içeride. Adonis'e dışarıda, 8 numaralı Transakustik liderlik mücadelesi yapıyorlar. 8 numaralı Transakustik içinde Adonis'e mücadelesinde 1 numaralı Adonis'e farkı bir boya kadar çıkardı. 8 numaralı Transakustik ikincilikte kaldı ve Mimar Sinan koşusunu 1 numaralı Adonis'e Nurettin Şen'le kazanıyor. Mimar Sinan koşusunu 1 numaralı Adonis'e kazandı.